Hepinize Bodrum Gündoğan'dan selamlar sevgili House of Bodrum takipçileri. Evet, Bodrum Gündoğan'dayız bugün. Sezonluk kiralık bir dairemizin çekimleri için geldik. Plajlı sitede mülkümüz. Hemen şöyle güzel bir manzaramızı bir gösterelim. Gerçekten gemi güvertesi gibi balkon püfür püfür de esiyor şu anda bulunduğumuz konumda. Çok güzel teknelerimize de oradan bir gösterelim. Karşımız zaten Didim. Gündoğan'ı bilenler bilir. Denize çok yakınız. 3+1 hemen başlayalım. İçeriye doğru girelim çekimlerimize. Daire kapısından girmedik bu sefer. Manzaradan başlayalım dedik. Evet, bulunduğumuz bölüm zaten gördüğünüz gibi salonumuz. Balkondan hemen içeriye girdiğimizde salon ve klasik Amerikan mutfağımız. Arkada bir balkonumuz daha var. Yeşilliklere bakan çok güzel. Orayı da kullanabilirsiniz. Tavsiye ederiz. Keyifli bir bölüm. Evet, mülkümüzde 6 kişi rahatlıkla konaklayabiliyor. Eğer daha fazla çocuk vesaire varsa, işte örnek veriyorum 6 yetişkin 2 çocuk gibi, onlar da burada çekyatlarda konaklayabilirler çocuklar da. Ama 6 yetişkin rahatlıkla kalabilir. Evimizde yeterli sayıda yatak mevcut. Gündoğan'ın biraz Kızılburun bölgesinden bahsedeyim. Mülkün bulunduğu bölge Gündoğan Kızılburun. Burada plajlara yakın. Gündoğan merkeze hemen önünden sitenin bulunduğu bölümden dolmuş hareket ediyor. Ona bindikten sonra bir 5-6 dakika içerisinde Gündoğan merkezde olabilirsiniz. Pazar yerinde, alışveriş noktalarında. Hemen biraz ilerisinde Migros var. Orayı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi plajı var aşağıda. Şimdi birazdan zaten çekeceğiz. Orayı da göstereceğiz. Hemen şöyle gelelim. Buradaki odadan başlayalım. İki odamız denize bakıyor. Deniz manzaralı. Karşıdan kalktığınız zaman sabahleyin yataktan kafanızı kaldırdığınızda maviyle uyanıyorsunuz. O yönden çok keyifli. İki oda dediğim gibi deniz manzaralı. Bir odada doğa manzaralı, yeşilliklere bakıyor.
Sezonluk kiralıktır mülkümüz. Kısa dönem ya da yıllık değildir. Aylık kiralama yapabilirsiniz. Haziran ayından itibaren Eylül, Ekim'e kadar kiralama yapabilirsiniz. İstiyorsanız blok halinde, istiyorsanız ay ay kiralama yapabilirsiniz. Ama haftalık veya 15 günlük kiralama seçeneklerimiz yoktur. Bu bilgiyi de vereyim. Hep veriyorum sezonluk kiralıklarla ilgili bilgi ama yine de soruyorsunuz tabii ki de ilk defa kiralayanlar oluyor. Evinizde kullandığınız belli başlı malzemelerin hepsi sezonluk kiralık evlerimizde mevcuttur. Yani yaşadığınız yerden, evinizden işte nevresimde oydu, buydu, havluydu getirmenize gerek yok. Yemek, tabak, çatal, bıçak bunlara gerek yok. Çünkü sezonluk kiralık evlerimizin hepsinde mevcuttur. Şöyle tekrardan manzaramızı gösterelim. Salonla birlikte balkondan. Zaten kiraladığınız zaman hayatın geçeceği nokta plajlar. Onun haricinde de evde olduğunuzda da balkon, manzara. Evet, evimizin içini gezdiğimize göre dilerseniz plaj bölümümüze geçelim. Geldik plaj bölümümüze. Evet, şu tarafta iskelemiz. Hemen şöyle gösterelim. Şu anda hazırlıklar devam ediyor yeni sezona. Kış malumunuz bayağı bir uzun sürünce yine bile güneş açtı diyebilirim Bodrum'a. Bir iki hafta içerisinde takribi olarak sezona hazır olmuş olur diye tahmin ediyorum Bodrum'da. İskelesi, yukarıda kafesi var. Şöyle dönerek gösterelim. Soyunma kabinleri. Buraya şezlonglar, şemsiyeler atılıyor kademeli bir şekilde. Daha sonrasında iskele marifetiyle denize girebiliyorsunuz. Aşağıdan şuradan da girebilirsiniz arzu ederseniz. Evet. Dönem müsaitlikleri, sezonluk fiyatlarımız için bize Instagram sayfasından, YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarından ulaşabilirsiniz.
Bütün bilgileri size hemen verirler. Müsaitlik durumu ve fiyatlarla ilgili, sezonluk mülklerimizle ilgili, bu veya diğer alternatif mülklerimizle ilgili. Evet, diğer portföylerimiz için haberdar olmak için kanalımıza abone olursanız, bildirimleri açarsanız bu veya diğer portföylerimizden en önce sizin haberiniz olmuş olur. Hepinize Bodrum'dan kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.